Ümmetin kanayan yarası Gazze'de çok acılar yaşandı, sıkıntılar çekildi. Şimdi yaraları sarma, sıkıntılardan kurtulma, bir nebze olsun nefes alma zamanı. Bu noktada iddef olarak bu haftaki 4 tırlık konvoyumuzu hazırladık. Konvoylarımızda hem gıda maddeleri hem temizlik maddeleri ve battaniyeden oluşan 4 tırlık bir araç konvoyumuz var. Gazze'ye göndermek üzere kolilerimizi, erzaklarımızı ve hijyen paketlerimizi şu an tıra yükleme safhasındayız. İddef Acil Yardım Birim Sorumlusu Bilal Turan kardeşimiz yanımızda. Hoş geldiniz.
Hoş bulduk hocam. Allah razı olsun.
Nasılsın?
Sizler de hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Elhamdülillah. Yani ateşkesin geçici bile olsa sağlanması.
Evet.
Şu an 19. günündeyiz. 42 günlük bir ateşkes var. Neye dikkat etmeliyiz bu alanda?
Hocam aslında şu an buna ateşkes demek biraz yanlış olabilir.
Evet.
Bir nevi ateşkes öncesi geçici ateşkes gibi bir durum. Yani Gazze'nin bir nefes alması gibi bir durum.
Evet.
Yani bildiğiniz üzere 15 aydır devam eden şiddetli bir saldırı var.
Evet.
61 binin üzerinde şehit var. Bizler en başından beri zaten sizlerle de geçtiğimiz aylarda yine birlikte bir çalışmaya katılmıştık.
Gelmiştik. Evet.
15 aydır ilk etapta Gazze için harekete geç sloganıyla harekete geçtik. Yani oradaki kardeşlerimizin direnişini, çabasını, sabrını bir nebze de olsun bizler de destek olmak için elimizden gücümüzden ne yettiğince çalışmaya başladık.
Evet.
Daha sonra biliyorsunuz bundan önce yine kısa bir ateşkes olmuştu.
Evet.
O dönemde de yani Gazze için harekete geçmiştik. Şimdi de Gazze olduk sloganıyla tekrar ikinci bir çalışmaya yöneldik.
Evet.
Şimdi de 42 günlük bir geçici ateşkes durumu söz konusu. Bunun kalıcı bir hale gelmesini biz temenni ediyoruz.
Evet.
İnşallah öyle olur.
Evet.
Ancak her ihtimale karşı biliyorsunuz yani İsrail her Ramazan bu yıllardır böyle büyük bir zulüm.
Evet. Tecrübe edilmiş acı bir gerçek maalesef.
Tabii ki bizler de yani bu süreyi ya bir nevi sanki büyük bir şey gelecekmiş gibi hızlı hareket etmek için aslında sahadayız.
Evet. Şimdi Bilal'cim sen de buna dikkat etmişsindir. Özellikle hem çağrı merkezimize hem de özelde bize sorulan hep şu oldu bu dönemde.
Evet.
Gazze'ye yardımlar sokulabiliyor mu, girebiliyor mu?
Evet.
Sınırdan nasıl sokuyorsunuz, nasıl ediyorsunuz? Halkımızın bu dikkatini çok celbediyordu. Her zaman bunu düşünüyorlardı. Yaptığımız yardım, bağış nasıl ulaşacak diye. Şu an bir fırsat.
Yani çok rahat bir şekilde bu tırlar şu an girebiliyor.
Evet.
Kontrollü olsa bile tabii Ürdün üzerinden de çalışmamız var. Bir takım kategoriler var. İşte gıdalar buradan girecek, çadırlar Ürdün üzerinden girecek gibi. İnşallah oradan da bir çekim yapmayı planlıyoruz.
İnşallah.
Bu zaman zarfında özellikle bizlere destek olan, destek olmayı düşünen bağışçılarımıza, gönüldaşlarımıza ne tavsiye edersiniz? Hep soruyorlardı girişler oluyor mu diye. Şu an neler yapılmalı?
Hocam aslında çalışmamızın genel bir çerçevesini çizecek olursak biz ilk baştan beri sadece bu krizde değil, yani 2021'de de biliyorsunuz büyük bir savaş oldu.
Evet.
Bundan öncesinde de sürekli bir taciz, savaş, saldırı durumu söz konusuydu.
Evet.
Bizim Gazze'nin içerisinde zaten kendi ekibimiz mevcut. Gazze'nin kuzeyi, ortası, güneyine varana kadar. Dolayısıyla biz zaten Gazze'deydik.
Evet.
Ve en başından beri de Mısır'dan hızlı bir şekilde lojistik bir merkez oluşturup hem bizim hem bize destek olan kuruluşların yardımlarını gönderebileceği bir merkez oluşturduk.
Evet. Evet.
Yani bu merkezden sınırlı da olsa tırlarımızı zaten içeri sokabiliyorduk.
Evet.
Daha sonra işte Ürdün'den bir geçiş oldu.
Evet.
Yine Batı Şeria'dan, Kudüs'ten geçişler yapılabildi. Yani savaşın en zor anlarında bile biz aslında içeriye yardım ulaştırabiliyorduk.
Elhamdülillah.
Zaten çeşitli işte sosyal medya hesaplarımızı takip eden bağışçılarımız bu duruma şahit oluyorlar. Yani şu ana kadar biz 300 tıra yakın malzemeyi zaten Gazze'nin içerisine soktuk, dağıtıyoruz.
Evet.
Şimdi yeni sevkiyatlar için işlerimizi hızlandırdık. Yani aslında hiç ara vermedik.
Evet. Evet.
İsrail'in Refah'ı işgal etmesiyle birlikte Refah sınır kapısından geçişler 1-2 tıra kadar düşmüştü.
Evet.
Bazen hiç girmiyordu. O süre boyunca biz Ürdün'deki depomuzu aktif hale getirdik ve oradan çalışmaya devam ettik. Hatta biliyorsunuz kurban döneminde Hindistan bölgesinde kesilen kurbanları konserve haline getirip aynı şekilde Gazze'nin içerisine ulaştırdık.
Evet. Elhamdülillah.
Hala dağıtılıyor.
Evet.
Burada bağışlarımıza Allah razı olsun. Yani bağışlarımıza ben şunu söylemek istiyorum. Gazze bizim için Mescid-i Aksa'nın savunması gibi.
Evet.
Yani sanki bir son savunma hattı.
Evet.
Hatta bu işi daha genele vuracak olursak Gazze, Siyonizmin dünyayı ele geçirmesi için kalan, bütün dünya halklarını temsilen kalan son savunma hattı gibi.
Son kale diyebiliriz.
Son kale gibi.
Evet.
Yani bundan dolayı biz Gazze diyoruz, oradaki acıyı gösteriyoruz, oraya yardım etmeye çalışıyoruz. Yaptığımız tüm bu yardımlar aslında Mescid-i Aksa'nın savunması için.
Kesinlikle.
Belki de hatta tüm dünyanın savunması için bu yardımlar.
Yani yapılan bu hizmet hem Mescid-i Aksa'ya hem Müslümanlara hem de bütün küffara karşı dirilişi bize hatırlatan, kıyamı hatırlatan, Şehadeti hatırlatan Gazze halkı.
Evet.
Sadece onların yanında bir aslında gıda maddesi göndermiyoruz.
Kesinlikle hocam.
Burada tarafımızı belli ediyoruz, duruşumuzu belli ediyoruz. Özellikle Türk halkına buradan tekrar tekrar teşekkür ediyoruz. Bu dönemde hiç yalnız bırakmadılar. Yani yürüyüşleriyle, destekleriyle, gündeme getirmeleriyle hep Gazze halkının yanında oldular. İnşallah bazı acılardan, acı tecrübelerden ders almaya vesile olur. Hayırlara vesile olur. Tekrar ümmeti Muhammed'in birliğine, beraberliğine vesile olur diye düşünüyoruz. O yüzden sadece bir koli gönderiyorum, bir bağış yapıyorum diye düşünmesinler. Aynı zamanda tarafında belli etmiş oluyor bu kardeşlerimiz.
Kesinlikle hocam.
Küfre karşı bir haykırış oluyor. Dediğin gibi şu zamanları iyi değerlendirmemiz lazım. Çünkü Gazze'yi dışarıdan çok anlayamıyor insanlar. Nasıl bir coğrafya? Orada malum depolarımız da var. O depoları yani ivedilikle doldurmamız gerekiyor. Elimizi çabuk tutup, çünkü bu süreçte de çok iyi anladık ki bazen sınır kapıları çok uzun süre kapalı kalabiliyor ve bu kardeşlerimiz o depolardan istifade ettiler.
Evet hocam.
Açtığımız su kuyularından istifade ettiler. Gazze'yi unutmamız mümkün değil. Bu konuda da ne kadar elimizi çabuk tutarsak tabii ateşkes çok uzun, efendim kalksın hiçbir sorun, yani girişlerde hiçbir sorun olmasın ama biz yarın sıkıntı olabilecek gibi düşünüp elimizi çabuk tutmamız gerekir diye düşünüyorum. Sen ne dersin?
Hocam şimdi Gazze'nin güncel durumunu da tabii paylaşmak gerekiyor. Şimdi bir ateşkesten bahsediyoruz. Herkes sanki tamam olay bitti.
Güllük gülistanlık bir şey değil.
Güllük değil. Yani Gazze'nin neredeyse tamamı yıkılmış durumda.
Yıkılmış.
Altyapı yok, su yok, ev yok. Yani barınma malzemesi yok. Hava şu an hala kış mevsimi. Kış şartları hakim. Çadır yok, battaniye yok. Yok, yok, yok. Yani bu durumda biz yani sadece anlık işte Mısır'da hemen gıda kolisi hazırlayalım, şöyle yapalım, böyle yapalım. Ya değil.
Evet.
Yani bizim üzerimize düşen sorumluluk Gazze'nin, yani savaş bitti, her şey bitti. Biz Gazze'yi ayağa kaldırmamız gerekiyor. Yani Gazze'nin yeniden inşası
Kesinlikle. Yani bu imar planımızın birinci aşaması. Yani ilk önce orada, evet, ilk önce orada halkın bir karnının doyması lazım, barınması lazım, giyinmesi lazım.
gibi düşünebilirsiniz. Evet hocam.
İkinci olarak tabii Gazze'nin yeniden inşa ve ihya edilmesi projelerimiz olacak. Ama ilk etapta biz bunu yapabiliyoruz.
Evet.
Buradan başlamamız lazım. O yüzden şunu da değerli kardeşlerimiz unutmasınlar. Hani Gazze'nin durumu birkaç yıllık bir olay değil. Yani belki uzun soluklu bir planlamadan bahsedeceğiz.
Evet. Aslında bu da hocam tehlikeli bir söylem olabilir. Yani şöyle, şimdi biliyorsunuz malum yani Gazze dışındaki herkes Gazze'yi konuşuyor.
Evet.
Ve son günlerde de gündeme gelen İşte Gazze'yi ayağa kaldırmak 10 yıl 15 yıl alacak. Oradaki insanlar orada yaşayamaz. Altyapı yok. İşte salgın hastalık. Bu yüzden Gazze'yi biz başka yere taşıyalım.
Başka yere taşıyalım. Tabii.
Yani hocam şu an bu dillendiriliyor.
Bunu söylüyorlar. Evet.
Yani o yüzden bizim Müslümanlar olarak ya çok uyanık olmamız gerekiyor ve bu oyuna gelmememiz gerekiyor.
Kesinlikle. Bu oyuna gelmememiz lazım.
Yani Gazze, evet.
Çünkü orada sabreden, bütün olumsuzluklara rağmen orada kalmayı tercih eden, ölmeyi tercih eden, şehit olmayı tercih eden ve bu konuda da çoluğunu, çocuğunu, annesini, babasını, eşini kaybetmiş olan, bedel ödemiş olan insanlar var. Onların bu tür konuşmaları çok ruhuna, kanına dokunur.
Evet.
Dolayısıyla bizim elimizden geldiği kadar hızlı bir şekilde bölgeye intikal edip ihyası ve inşası için çalışmaları başlatmamız lazım.
Kesinlikle hocam. Yani ben şunu ifade etmek istiyorum. Yani Gazze satılık değildir.
Evet.
Yani Gazze herkesin yani 15 aydır direnmiş, bedel ödemiş ve yıkılmamış bir toprak parçası ve halktan bahsediyoruz. Yani inşallah onların çektiği bu zulüm, bu acılar son bulur.
Amin.
Bizler de ufak da olsa onların o direnişine bir çaba gösterebildiysek yani temennimiz olur.
İnşallah. Evet.
Allah'ın kabul etmesini temenni ederiz.
Şunu da iyi biliyoruz ki Siyonist'in ve diğer küffar güçlerinin hedefi aslında sadece Gazze'de değil.
Kesinlikle hocam.
Yani Gazze Gazze'den ibaret değil. Onların niyeti sadece Gazze değil. Bunun adım adım safhaları var. Tabii bizler de boş durmayacağız. Müslümanlar olarak dediğin gibi uyanık olmamız lazım. Bugün Suriye'nin tekrar eski huzuruna kavuşması Gazze'ye destektir. Türkiye'ye destektir. Gazze'nin şu an ihya edilmesi yine Türkiye'ye destektir, Müslümanlara destektir.
Evet.
Bu noktada haritanın tümüne bakarsak görebiliriz, değil mi Bilal'ciğim?
Evet hocam. Yani aynı şekilde sizin de ifade ettiğiniz üzere yani biz şu an sadece kendimizi düşünerek köşemize çekilemeyiz.
Evet. Evet.
Dualarımızla, kimimiz dualarla, kimimiz bağışlarıyla, kimimiz sahada koşturmasıyla, kimimiz okumasıyla her şekilde ümmete destek olacak çabanın içerisinde olmalıyız.
Evet.
Yani en azından o niyet ve çabada olmamız gerektiğini ben düşünüyorum.
Evet. Bu arada tırımız bir tarafını doldurdu. Diğer tarafı dolmak için manevra yaptı, geliyor.
Evet hocam.
Buradan da bahsedelim. Şu an Mısır Kahire'de bulunuyoruz. Lojistik depomuzdayız.
Evet.
Bura hakkında biraz bilgi verelim bağışçılarımıza.
Hocam bundan önce farklı bir depomuzdaydık.
Evet.
Orada çekimler de yaptık. Şimdi bu depodan devam ediyoruz. Burası hem bizim hem bize destek olan kurumların uluslararası, ulusal yani hem Türkiye'den hem dünya içinden işte malzemelerini hazırlayıp Gazze'nin içerisine sevk ettiğimiz lojistik merkezimiz.
Çok da güzel bir yer oluşturulmuş maşallah. Evet.
Burada battaniyeden işte gıdaya, hijyen paketlerine varana kadar Hemen hemen her türlü barınma, yeme içme ihtiyaçları depolanıyor ve belli sevkiyatlarla Gazze'nin içerisine ulaştırılıyor.
Evet.
Şu anda da ateşkesle birlikte günlük 600'e yakın tır Gazze'nin içerisine girebiliyor.
Elhamdülillah.
Tabii bu Mısır, Ürdün ve Batı Şeria'daki sınır kapılarının toplam sayısı.
Evet.
Yani sadece Refah'tan 600 tır girmiyor.
Evet.
Bu merkezimizde de biz günlük ve haftalık düzenli bir şekilde sevkiyat yapıyoruz. Mesela şu an buraya geldik. Burada 4 tırımızı inşallah hazırladık.
Yüklüyoruz.
Şu an yüklemeleri devam ediyor. Haftalık, yani geçtiğimiz haftada 60 tıra yakın Refah kapısına malzeme gönderildi.
Elhamdülillah.
Süreç nasıl işliyor? Refah'a ulaşan tırlar içeride kendi ekiplerimiz tarafından teslim alınıyor. Aynı şekilde Gazze'nin içerisinde de depomuz mevcut.
Evet.
Bu depoda poşetlere kolilenen malzemeler oradaki ihtiyaç sahiplerine, yani bu da aslında yanlış bir söylem. Yani oradaki halka, oradaki kardeşlerimize elimizde ne varsa ulaştırmaya çalışıyoruz.
Evet. Evet. Evet.
Yani süreç bu şekilde işliyor ve yani şu an 19. günündeyiz. Ramazan'a kadar yani ne gönderebildiysek, ne gönderebilirsek kendimizi bu şekilde.
Evet. Peki bağışçılarımız merak ediyor. Bu tür bir hayır kervanına ben nasıl katılabilirim? Nasıl destek olabilirim? Neler yapmalıyım diye bu konuda kısa bir bilgilendirme yapabilir miyiz?
Hocam bağış kanallarımızdan bahsedecek olursak iddef.org sitemiz üzerinden online bağış yapabilirler. Yine aynı şekilde hesap numaralarımıza açıklamaya Gazze Acil Yardım şeklinde belirterek bağışlarını gönderebilirler.
Evet.
Türkiye genelindeki tüm temsilciliklerimize ziyaret ederek hem bilgi alabilirler hem bağışlarını yapabilirler.
Evet.
Çağrı merkezimiz aynı şekilde 0212 621 065 nolu çağrı merkezimizi arayarak da bağışlarını iletebilirler.
Evet.
Yani bunun haricinde de buradan ben de toplu bir şekilde işte konvoy çıkarmak istiyorum.
Ya da bir tırı komple üstlenmek istiyorum çünkü çevrem var.
Bir tırı üstlenmek istiyorum. Evet.
Arkadaşlarımla böyle bir şey düşündük, <coughs> ailece düşündük, cemiyet olarak düşündük, dernek olarak düşündük diyen kardeşlerimize de burada o hizmet veriliyor anladığım kadarıyla.
Tabii hocam. Burada da aynı şekilde kendi kurumlarının logolarıyla aynı şekilde biz tır hazırlayıp gönderebiliyoruz.
Tabii temsilciliklerimizi de özellikle Türkiye genelinde 44 temsilcimiz var. Buraya da illa bu kardeşlerimiz hem bağışlarını yapmak için hem de son durumları öğrenmek için mutlaka gitsin diyoruz.
Evet hocam.
Her bölgede, her ildeki kardeşimiz sanki bizzat orada bir irtibat bürosu gibi tüm ümmetin dertlerini orada dinleyebilirler, ihtiyaçlarını görebilirler. Bu noktada da onu da teşvik etmiş olalım. Evet, yüklemelerimiz.
Yani bu noktada hocam şunu da ifade etmek gerekiyor. Biz kendimize aynı zamanda bir sorumluluk atfettiğimiz için tüm sosyal medya mecralarımızda, temsilciliklerimizde aynı zamanda Gazze'nin son durumunu, güncel durumunu, bölgeden haberleri de en güncel şekilde biz bağışçılarımıza iletmeye çalışıyoruz. Bu noktada sosyal mecralarımızı takip edebilirler. Güncel verilerle destekleyerek biz Bağışlarımızı aslında bilgilendirmiş oluyoruz.
Evet.
Bu noktada da yüklemelerimizi şu an tamamlıyoruz.
Evet.
Bir tırımız neredeyse dolmak üzere.
Evet.
Bunun gibi 3 tır daha yüklemiş olacağız Allah'ın izniyle. Ondan sonra Gazze'nin içerisine ulaştırmış olacağız.
Evet, burada yükleme videolarını inşallah şu an izliyorsunuz. Nasipse geçiş sürecinde ve içerideki karşılama ve dağıtımları da sizlerle paylaşacağız. Allah razı olsun, bu zamana kadar bizi yalnız bırakmadınız. Gazze halkının hep yanında oldunuz. Rabbim hizmetlerinizi daim eylesin. Bu bir cihattır. Kimi malıyla, kimi canıyla cihad eder. Ama sonuçta sonu cennetle bitecek. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem'in huzurunda yüzümüz mahcup olup düşmeyecek. Alnımızın akıyla o Havz-ı Kevser'in suyundan içmeye Rabbim bizleri namzet eylesin, aday eylesin ve yarın ahirette keşke demeyerek, yüzü kara olmayarak iyi ki Müslümanlar birlik olduk, beraber olduk. En zor zamanımızda birbirimize destek olduk diyerek cennete girmeyi Mevlam bizlere nasip eylesin.
Amin.
Kahire'den selamlarımızla Gazze'ye gönderdiğimiz tırımızın yanından Allah'a emanet olun. Rabbim hayırlarınızı kabul eylesin.
Şimdi bunlar paletleniyor.
Hı hı.
Paletlendikten sonra streçlemezsek dağılır.
Dökülüyor. Anladım.
Kesinlikle.
Streç önemli.
Streç, ondan sonra tıra yüklüyoruz. Buradaki kardeşlerimiz de çalışmalarını sürdürüyor.
Evet.
Yani dün hazırlamıştık biliyorsunuz.
Evet.
Şimdi bunlar ikinci sevkiyat hocam.
Ya birincisi zaten gitti.
Birinci gitti.
Şimdi ikinci sevkiyat olarak devam ediyor.
Şimdi ikinci aynı malzemeler.
Anladım.
Gene burada görüyorsunuz işte kolilerle geliyor.
Yani şey çok dikkatimi çekti. Özellikle o damak tatlarına uygun. Çünkü buradaki çalışan kardeşlerim de Gazze'li olduğu için neyi seviyorlar?
Tabii.
Kahvaltıda ne yerler? Şimdi biz onu çok anlayamayız. Bir peynir deriz ye işte.
Tabii.
Halbuki o peyniri tüketemiyorlar. Hani biz de bir yurt dışına çıktığımız zaman nasıl damak tadımıza uygun şey arıyorsak o da çok mühim. Yoksa yaptığın hayır bir işe yarayacak aslında.
Tabii ya aslında bir nevi kendi yakınımıza, ailemize bu kolileri hazırlıyormuşuz gibi bu hissiyatla çalışmak gerekiyor.
Tabii. Tabii. Evet. O kalitede.
Zaten İDDEF'in de çalışma tarzı tam olarak o. Yani biz Suriye'de de gıda kolisi dağıtıyoruz bağışlarımızın destekleriyle.
Evet.
Lübnan'da, diğer bölgelerde her bölgenin kendi damak tadına uygun.
Evet.
Allah'ın izniyle.
Ama buradaki teşkilat çok beğendim. Yani gençlerin organize olması.
Eyvallah.
Belli yani burada bir ekip işi var. Maşallah. Özellikle o dış streçleme çok işe yarıyor. Dediğin gibi. Yoksa şu an koliler dökülürdü.
Evet.
Yani biraz daha masraflı bir şey oluyor ama değiyor yani. Bu çünkü Gazze'ye girene kadar da bir süreç geçecek.
Tabii.
Evet, Gazze'ye yola çıkmak üzere birinci tırımızın yükleme işlemi bitti. Şimdi pankartımız asılıyor. İkinci tırımız da şu an sırasını bekliyor. O da un yüklü bir tırımız. Birinci tırımızda erzaklarımız yüklü, gıda maddeleri yüklendi. Onun dış tarafının kapama işlemi de bitti. Şimdi ikinci tırımızda kapama işlemi yapılmak üzere pankartı asılması için sırada bekliyor. Onu da bir görelim. Bu ikinci tırımız tamamen un yüklü bir tırın. Üçüncü ve dördüncü tırlarımız da yüklenmek için şu an merkezde bekliyorlar. Evet, Gazze'ye gönderilmek üzere acil ihtiyaçlar listesinde temizlik ürünleri için ayırdığımız kolilerimiz üçüncü tırımıza yükleniyor şu an. Birinci ve ikinci tırlarımızda gıda maddeleri, unlarımız vardı. Üçüncü tırımızda sadece temizlik ürünlerini kapsayan insanların günlük temizlik ihtiyaçlarını giderebileceği bir koli olarak düzenlendi. Şu anda yükleme işlemi yapılıyor. Evet, Gazze'ye gönderilmek üzere 4 tırdan oluşan konvoyumuzun sonuncusunu şu an yükleme işlemleri devam etmekte. Bu tırımızı tamamen battaniyeler için ayırdık. Birinci tırımızda gıda maddeleri, ikinci tırımızda un, üçüncü tırımızda temizlik maddeleri ve son tır olarak bu tırda da battaniyelerimiz var. Bu da yükleme işlemi bittiği zaman Refah sınır kapısından Gazze'ye ulaştırılacak inşallah. Biraz sonra bunun da yüklemesi biter ve hep birlikte uğurlarız. Ümmetin kanayan yarası Gazze'de çok acılar yaşandı, sıkıntılar çekildi. Şimdi yaraları sarma, sıkıntılardan kurtulma, bir nebze olsun nefes alma zamanı. Bu noktada İDDEF olarak bu haftaki 4 tırlık konvoyumuzu hazırladık. Konvoylarımızda hem gıda maddeleri hem temizlik maddeleri ve battaniyeden oluşan 4 tırlık bir araç konvoyumuz var. Gazze'deki kardeşlerimiz her türlü fedakarlıkları yıllarca yapıyorlar ve yapmaya da devam edecekler. Çok şehitler verildi. Evleri yıkıldı, kullanılacak halde değil. Bir nebze olsun rahat etmeleri için, bu soğuk kış şartlarını geçirmek için onların daima her konuda yanında olmaya İDDEF olarak sizlerin destekleriyle beraber devam edeceğiz, devam ediyoruz. Şu an konvoyumuzun her türlü hazırlığı yapıldı. Güzel bir şekilde etrafı yolda herhangi bir sıkıntı olmaması amacıyla kaplandı, sarıldı ve onları şu an salavatlıyoruz. Onları uğurluyoruz. İnşallah Refah sınır kapısından geçişleri düzenli olarak yapılacak. İçeriden de görüntüleri inşallah paylaşacağız. Şimdi onları hep beraberce uğurluyoruz. Cezakallah.
بسم الله الرحمن الرحيم. فقل اعملوا فسيرى الله عملكم ورسوله والمؤمنون. اليوم الثلاثاء 18 من فبراير للعام 2025، بحمد الله استطعنا في الاتحاد الجمعيات التي تقدر البشرية iddef بإدخال قافلة المساعدات المحملة بالطرود الغذائية رغم القصف ورغم الدمار ورغم الحصار، إلا أننا استطعنا أن ندخل هذه القافلة إلى جنوب قطاع غزة، حيث سيتم توزيعها على الأسر المتضررة والنازحة إثر هذا العدوان الإسرائيلي الغاشم على قطاع غزة. الشكر موصول لكل من ساهم وتبرع في هذه القافلة. الشكر لكم جميعا وبارك الله فيكم.
Yeryüzünde iyilik mücadelesindeki en büyük gücümüz oldu kardeşlik. Yalnızlık, haksızlık ve zulme karşı muhabbetle aşılan mesafeler insana değer.